Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video değişik bir şey olacak. Çünkü bu videoda Anıl'la birlikte Hatay'a gidiyoruz. Depremin en kötü hissedilen yere gideceğiz. Yol aldık. Karaman'dan çıktık. Karaman'da arabamızı yükledik. Tabii Anıl daha önce araba kiraladı. Bizim Türkiye'de işlerimiz vardı. Hani biliyorsunuz bu BMW'ler var, 36'lar, 36'lar. Onlardan birini almaya geldik. Anıl'la konuştuk. Dedik ki bir iki günümüz var. Hani iki gün olmasa da bir günümüzü buraya ayıralım mı? Gönlümüzden ne geçiyorsa yolda alalım, temin edelim. Arabamızı dolduralım. Bir güzel şekilde oraya gittiğimiz zaman ufak tefek dağıtımlarda bulunalım. İnsanların gönlünü yapalım. Hele çocukların hani çocukların maksat çocukların gönlünü yapıp orada kektir, kurabiyedir, sudur, ondan sonra hijyen gerektiren ıslak mendildir, bu tür şeyleri dağıtabilmek. Su kıtlığı varmış. Hani şebeke suyu içilmiyormuş mesela. Bakteri olduğu için içinde hani kaba şeyleri kullanın diyorlar ama içmeyi yapmayın diyorlar. O yüzden arabamızı komple suyla doldurduk. Şöyle göstereyim. Aha.
Aha, ah.
Ya.
Açılışı yaptın.
Açılışı yaptık arkadaşlar. Burası komple su dolu. Arabamızın aldığı kadar buraya su koyduk. Şunu da şöyle koyalım. Bunları Allah izin verirse ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Ha biz şimdi diyeceksiniz ki abi bu kadar yetmez, hani bu kadar şey mi koptu gönlünüzden? Biz zaten gereken yardımı, gereken şeyleri yaptık, yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz. Bu sadece gönlümüzü ferah tutabilmek için, tatmin etmek için. Hani ben bu depremin ilk olduğu zaman da niyetlenmiştim Hatay'a gitmeye. Anıl'la da görüştük bayağı. Ama görmüş olduğunuz gibi gözlerim falan bayağı rahatsızlandı. Yine şimdi bayağı rahatsızlandım. Gece uyuyamadım hani. Bayağı bir ateşimiz falan çıktı. Anıl da öyle rahatsızlandı. Herhalde yediğimiz bir şey dokundu. Neyse bizimkisi dert değil. Biz iyileşiriz Allah izin verirse. Ama dedik ki bugünü es geçmeyelim. Ne olursa olsun yine de niyetimizi aldık. Biz yola devam edelim. Gittiği yere kadar gideriz. Gidemezsek bir şekilde yine hallederiz bunu diye yolumuza çıktık. Anıl da arkaya göstersin. Anıl şimdi çocuk sahibi olduğu için Anıl şimdi çocuk sahibi olduğu için biraz daha farklı şeylere daldı.
Yani aynen.
Ben daha çok mesela püsküvit olsun, içecek olsun, sıvı madde olsun onlardan alma niyetindeydim. Anıl da dedi ki
Yani. Ha şurayı
Şöyle arka koltuğu da bayağı
Bisküvi de olsun ondan sonra bu keklerden olsun.
keklerden olsun, selpak olsun mesela.
Aynen gofret olsun.
Şu şeyi verir misin? Bak orada hijyen sabunu falan vardı mesela. Ondan aldık bayağı.
Bunlardan doldurduk.
Arabanın altı bayağı bundan dolu. Ellerini falan temizlesinler.
Olmazsa olmazımız gofret çocuklar için.
Tabii yani elimizden geldiği kadar ufak tefek hani şu paketin içinde sütlü içecekler olsun, pipetli.
Ya. Ha, sütlü içecekler olsun. Burada zaten var.
He.
Süt olsun.
Şu kutuların içinde yine ıslak mendil var mesela, iki büyük karton. Hani biz zaten herkese dağıtamayız, dağıtımını yapamayız.
Aynen. Ya elimizden geleni yapmaya.
Aynen. Evet arkadaşlar, son 260 kilometremiz kaldı ve yolda bu tür tırları görmeye başladık. Bu da büyük ihtimalle yardım için Hatay'a gidiyor. Oo. Fena yıkılmış. Arada evler var böyle. Geldik arkadaşlar. Antakya'ya geldik şu an. Yolculuk nasıl geçti?
İyi çok şükür yolculuk rahat geçti.
Bir mola verdik arada, bir çay içtik sıcak değil mi?
Yollar iyiydi.
Boğazımıza girsin.
Aynen aynen. Oo cami cami.
Yakıtta cami. Burada mesela cami var. Cami zede görmüş, zede almış. Duvarları patlamış, yıkılmış. Bakalım daha neler göreceğiz. Henüz daha yeni girdik zaten. Millet baya baya eşyalarını topluyor. Çok tır gördük değil mi? Yani tır derken arkası kasalı kamyon gördük. Eşyalarını götürüyor.
Aynen aynen. Ya buradan çok şey taşınıyor.
Evet. Terk ediyorlar.
Yani zaten
Oo bak şuraya bak. Boydan boya bak.
baktığımızda belli oluyor direkt.
Aa şu arabaya bak. Enkaz altında kalmış. Görmüş olduğunuz gibi buralar, şu bina, şuralar. Taş yığın olmuş yap ya. Allah korusun. Allah böyle bir felaketi bir daha başımıza vermesin inşallah. Bu baksana, inşaat halindeki bina bile yıkılmış. Bakalım daha neler göreceğiz. Şuraya yardım çadırları gelmiş. Bak AFAD'ın yardım çadırları burada. Böyle görmüş olduğunuz gibi buraya yerleştirmişler. Ama ciddi bir şekilde insanlar buradan gidiyor.
Gidiyor.
Ya enkaz altında kalan araçlar falan da gördük bayağı.
Korkuyor millet artık. Evet.
Hatta bir araç gördük. Yan böyle yamulmuş iyicene. Hani görsen bu araba bir daha yürümez dersin. Ama mahvolmuş. Adam arabayı çalıştırmış, yürüyerek götürüyor yani. Hiç çekici arabasıyla falan çektirmemiş. Böyle böyle gidiyoruz bakalım, ilerliyoruz. Anıl, bu da Katar'ın gönderdiği konteynerler bak.
Aynen.
Helal olsun, geliyor yani konteynerler bak.
İki tane konteyner var üstünde.
Katar AED iki tane konteyner. İnşallah gerekli yerine ulaşır.
İnşallah.
Anıl, araba binanın altında kalmış.
Evet.
Ama görüyor musun bak şurada başaran otolastik diyor. Demek ki orada otolastikçiymiş. Yani bir kat dediğin gibi yok olmuş.
Bir kat kayboldu.
Yani bir kat aşağıdan çökmüş yani. Şurada köpek.
Her yerinden patlamış bina.
Şu köpek öldü değil herhalde. Pişt. Tamam öldü demiş. Hadi gidelim. Şehir merkezine doğru ilerliyoruz bakalım. Bayağı durumlar kötü ama ha.
Nerede çadır?
Ara sokaklarda çadır kentlerinden kurulmuş bayağı.
Bunlar baya baya bir çadır var.
Çinlilerden var, Çinlilerden var, İngilizlerden var, Amerikalılardan var.
İngiliz var.
Şuna baksana.
Otolastikçi lastikler orada görüyor musun?
Ya, büyük bir yermiş herhalde. Bak şu karşımızda da çadırlar var.
Çadır kent var. AFAD'ın çadırları çok. AFAD, Kızılay.
Evet. Evet. AFAD'la Kızılay zaten bayağı bir çadır temin etmiş.
Ve baya bir çadır var burada.
Tabii eksik olan vardır. Hani herkese yetmiyordur. Daha çok ihtiyaç vardır ama bir şeyler var. Arkadaşlar yolumuzun üzerinde böyle bir araba mezarlığına rastladık.
Var yani.
Enkaz altında kalan, zedelenen, yaralanan, perte ayrılan arabaları buraya getirip koymuşlar. Anıl da burada bir şey gördü.
Arkadaşlar baksanıza, Kur'an-ı Kerim var. Ondan sonra Peygamber Efendimizin hayatı diye kitap var.
Elleme, elleme, elini sürme.
Şurada CD'leri var. Değil mi? Adam ne ümitlerle bunları bir gün veya iki gün önceden koydu ki dağıtarım diye veya ne bileyim bir şeyler yapılacak diye.
Evet.
Ondan sonra sonuç gördüğünüz gibi.
Hayırlısı olsun, gel bakalım burada daha neler varmış. Bayağı değişik bir hasarlı arabalar var.
Dikkat et, önünde bir tane Opel var. Yoluna bak.
Yani bazı araçları görsen ne olmuş dersin. Evet.
Şahsın bir tanesi orada arabasını.
Şahıs da buraya geliyor arabaların içindeki eşyaları alabilmek için. Bunları geziyorlar. Yani çok ağır hasarlı araçlar var. Neyse gidelim al. Evet şöyle. Yani
Bak Opel Frontera var orada size.
acayip. Yani böyle demir yığını olan bir araç bu hale geliyorsa artık gerisini siz düşünün. Taksiler falan var. Şu evlere bak ya. Kuveyt Türk banka gitmiş.
101 gitmiş.
101 gitmiş. Şu sokağa bak. Püf. Sokaktan hiçbir şey kalmamış.
Çok fena olmuş. Zaten araba giremez diye buraya şey yapmışlar. Bariyer oluşturmuşlar. Hadi devam edelim hadi. Şurası da var. Şurada acayip. Adamların koltukları, her şey gözüküyor bak tabi. Bu bina sağlam kalmış. Bu bina yerle bir olmuş. Bunun yanındaki de yerle bir olmuş. Şu binada zaten adamlar evini boşaltıyor. Asansör getirmişler. Açık kasa kamyonetin arkasına eşyalarını yüklüyorlar. Büyük ihtimalle Hatay'ı terk edecekler Anıl. Ha?
Ben de öyle sanıyorum. Hatta orada bak dikkatimi çekmedi, şimdi gördüm. Fiyat var.
Ne fiyatı?
Araba.
Ha şu Doblo.
Tablo.
Multijet.
Yani bütün bina sokağa yıkılmış. Öyle değil.
Gidelim. Köşeyi döndük ve böyle bir tabloyla karşılaştık. Burada bayağı bir çocuk vefat etmiş. Allah mekanını cennet eylesin inşallah.
Amin.
Buraya kırmızı balon koymuşlar. Bunlar ruhları şad olsun. Ruhları şad olsun. Acı bir durum ya. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bak şu kolona, tabii kolon galiba.
Numara ya, büyük ihtimal oradan özel eşyası ya da çocuğu varsa çocuğun mezarını yine alabilmek için bir ümit olarak oraya yazmışlar.
Kaldırma zamanı arar mısın yazmışlar. Yani ne ümitle yazmışlar bunu.
Ama Allah bilir bunlar ne zaman kaldırılacak. Tabii ki kısa zamanda yapılır ama o ailenin ne biçim bir durumda olduğunu ben hani bilmiyorum ya.
O acıyı kimse tarif edemez. Yani kimse de diyemez anlıyorum diye.
Şuna bak.
Çünkü böyle bir acı yok yani.
Sağlam kalan binalar da zaten oturulmaz halde yani. Bunları biliyorsunuz. Söylememize gerek yok. Terk edilmiş. Şehir gibi aynı. Tabii şehir komple terk edilmemiş çünkü insanlar da hala var ama kaçan, yani kaçan demeyelim. Burayı terk eden de çok yani. Hiçbir şey kalmamış buradan. Ve buradan baktığım zaman gerçekten ilerideki evler de aynı şekilde.
Bak burada.
Gel ilerleyelim bakalım neler var.
Burada artık yerle bir etme tadilatları başlamış. Hani artık molozları falan kaldırıyorlar burada. Yani buralar yavaş yavaş düzenleyecekler. İmar kontrolü altında yeniden binalar yapılacak. Bakalım nasıl olacak her şey. Yakın zamanda göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, Anıl'la birlikte bir kişiyi bulduk burada. Gerçekten çocukları var. Şöyle. Anıl, çikolata da ver. Anıl, çikolata da ver.
Vereyim vereyim.
Kapıyı açarken dikkat et.
Ne dur. Gel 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 gel. Al gel.
Bak bebelere de ver. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Rica ederim, ne demek. Dur bir tane de bir şey vereyim. Bunlar da
Ha, o sütlü içeceklerden de ver.
İçeride daha çocuklar var biliyor.
Var mı? O zaman ver, biraz daha ver.
Var var.
Aziz Allah, şifa diyor Resulullah. Hadi. Bunlar sizin buraya. Aranızda paylaştırırsanız onları.
Ben bunları veriyorum, siz paylaştırırsınız aranızda.
Herkese birer tane.
Tamam.
Çocuklar gelsin.
Çocuklar.
Çocuklar gelsin. Al bakayım.
Teşekkürler.
Hadi afiyet olsun. Al bakalım.
İlk önce
Al bakalım.
Al sen şunu tut.
Al bakalım.
Bölüşürsünüz. Gel.
Sen de al.
ver bunu sarılardan. Yok. Emsal sen aldın.
Al bakalım. İçecek almayan çocuk kaldı mı? Heh, tamam, tam yetti. Hadi bakalım.
Teşekkürler. Gel yürü.
Gelin. Heh, bunları vereyim. Böyle. Al.
Çocuklu aileler hanginiz?
Al. Al al.
Ha, aldınız mı ıslak mendil?
Abla.
Tamam.
Islak mendil verdim.
Tamam.
Abi bak.
Heh. Bunları.
Bir in istersen arabadan, bir in.
Dur.
Arabadan in de şey yap hadi.
Şey yap arabayı P'ye al. Vallahi araba gider ha.
Hadi.
<laughs> Araba gider. Ha, Yaman sensin değil mi?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Onun ikizi varmış, ikisine de ver.
İkizi bu işte. Söyle merhaba.
İyi tamam. Maşallah, Allah bağışlasın.
Teşekkürler abi. Sağ olasın.
Hadi şunu da vereyim.
İçecek de ver hepsine birer tane.
Dur.
Al bunu.
Yani.
Aldınız mı hepiniz?
Bir tane bisküvi.
He, al sen bir tane.
Bir tane bisküvi daha.
Bir tane bisküvit daha.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ver ver ver, çocuk alıyor.
Ne istiyor?
Bir tane de gofret.
İyi, hadi bakalım.
Bir tane bisküvi alalım.
Al.
Tamam artık yeter, hadi.
Tamam. Hadi.
Başkalarına da vereceğiz. Hadi.
Arap.
Yapacak bir şey yok, onlar da can.
Görüyor musun? Yani yok yani Arap dediğim zaman şey olarak o Hataylıların asıl köken Arap ya.
Onlara da verelim. Evet evet.
Vallahi yazık ya.
Nasıl bir insan mı? Doğru söyle. Çocuklara veriyorsun böyle seviniyorlar.
İnsan verdikçe güzel seviniyor da ama şey olarak insan gerçekten duygulanıyor ve yıpratıyor insanı ya.
Ya.
Valla biz gerçekten yani şükretmemiz lazım halimize, yani durumumuza, bunları gördükçe.
Evet.
Üzülüyorum biraz açıkça söyleyeyim.
Ya. Hayırlısı olsun bakalım. Daha arabamızda bayağı bir ürün var. Bunları dağıtalım. Ondan sonra biz de artık geri dönüş istikametine doğru yol alacağız. Akşam artık saat 10-11 gibi dönmüş oluruz herhalde evimize.
İnşallah bakalım yani.
Hayırlısı. Evet arkadaşlar, yemek saati. Sen şöyle dön. Yemeğin yanında suları içsinler Anıl, değil mi? En mantıklısı.
Aynen.
Çünkü böyle biz dağıtmaya çalıştığımız zaman ihtiyacı olan da olmayan da alıyor, istiyor.
En güzel.
Bak biz böyle jandarmanın oraya bıraktık. Onların eşliğinde onlar güzel bir şekilde dağıtımı yapacak. Gofret, ondan sonra ıslak mendil ihtiyaçlarını. Teyzem de burada afiyet olsun, yemeğini yiyor. Bir nebze rahatladık değil mi Anıl?
Ya güzel oldu tabii.
Gördün değil mi kaç kişi orada var sıra bekliyor. Hepsine birer tane su gelse, hepsine birer tane hayır duası alsak.
Ya. Ay insan tüylerim diken diken oluyor ya vallahi.
<laughs> Hadi bakalım.
İnsan mutlu ediyor böyle şeyler.
Tabii canım. Paylaşmak Anıl, paylaşmak önemlidir.
Aynen.
Yani böyle günlerde gerçekten paylaşmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, yoğun bir günden sonra artık
Çok şükür vardık.
çok şükür geldik.
Karaman'a geldik.
Yolculuğumuz sağlam geçti. Allah var, sıkıntımız çıkmadı. Sıkıntı yoktu yollarda. Anıl sağ olsun bayağı araba sürdü çünkü ben bayağı bir kötü oldum arkadaşlar.
Anıl Pert. <laughs>
Hani hem o ortamdan hem zaten rahatsızdım, hastaydım. Güzel geçti. Yani umduğum gibiydi. Umduğum gibi, şöyle umduğum gibiydi. Ben bu kadar daha enkaz görebileceğimizi zannetmiyordum ama gittiğimizde gerçekten farklı şeylerle karşılaştık.
Evet.
Gördük, ettik, tuttuk. Dağıtacaklarımızı dağıttık. Allah kabul etsin. Allah insanlar inşallah faydasını görmüştür.
Amin inşallah.
Bir nebze olsun bazı şeyleri giderebildiysek ne mutlu bize. Sen ne diyorsun bugün hakkında?
Şükretmek lazım.
Evet.
Gerçekten yani bazen kızıyoruz. Bir hedefe ulaşamadık veya bir şey alamadık, mutlu olamadık diye de.
Değil mi? Şunda o var, bizde niye yok?
Ya yanlış. Şükretmek lazım.
Şu varken bu da olsun.
Ya, çok aynen.
Hani bu niye yok? Bunu da almak istiyorum. Alalım, edelim, tutalım. Her zamanki dediğim gibi arkadaşlar,
Şükretmek lazım, bir de çevredekilerle iyi anlaşmak lazım. Bak.
anlaşmak lazım, paylaşmak lazım.
Aynen.
Bazı durumlarda eğer komşun olsun ya da yakınların olsun bir şeylere ihtiyacı varsa bunları gidermek gerek arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü bugün ona, yarın sana her türlü başımıza olaylar gelebilir. Ama Allah bir daha böyle bir felaketle bizi karşı karşıya koymasın inşallah.
İnşallah.
Yani ne diyeyim? Bu saatten sonra da artık ne desek zaten böyleydi arkadaşlar. Bugün de böyleydi. Sadece şunu demek istiyorum. Bana çok soru soruyorlar. Hani çok soru geliyor. Abi ne güzel mutlusunuz. Arabalarınız var. Ondan sonra ne bileyim durumunuz var. Durumunuz çok iyi, müsait. Eğleniyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz falan ama şöyle de bir şey var. Ben her zaman şundan yanayım. Para mutluluk değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Parayla alabildiğiniz şeylerde mutlu olabilirsiniz ama sadece para insanı mutlu etmez. Yani bunu unutmayın. Şükredin her daim. Elinizde ufacık bir şey olsa bile onun şükrünü edin. Onun duasını edin. Çünkü o ufacık şey de olmayabilir elinizde. Veya elinizde vardır ama kaybetme ihtimaliniz de olabilir. Fazla da artık bu saatten sonra dilime pek bir şey gelmiyor. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah bütün enkaz altında kalanların mekanını cennet eylesin. Hani vefat edenlerin mekanını cennet eylesin. Yaralı kalanlara Allah acil şifa versin. Bir an önce toparlanıp ayağa kalksınlar. Kendilerini toparlasınlar. İnşallah bu enkazlar çabuk bir süre içinde toparlanır. Her şey geri orada normale döner. Ve biz yine bir dahaki Hatay'a gittiğimizde inşallah gezmeye de gidebiliriz.
İnşallah.
Diye bu videoyu böyle kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz yorulduk, artık dinlenme vakti. Anıl, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
İnşallah Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Kapat la kapat.